Bugün Cico'yu sana sürdüreceğim. <laughs> Tam 7 yaşında adam 106 GTI kullanıyor arkadaşlar. Bu arabayı kendin sürebilirsin gibi geliyor bana. Herkese merhaba, ben Kosif. Arkadaşlar nasılsınız, iyi misiniz bakalım? Umarım iyisinizdir. Biliyorsunuz daha önce Rexx'i Yankı'ya sürdürmüştüm arkadaşlar. Bugün Rexx'i sana kullandıracağım Yankı. <laughs> İleriden dönelim Yankı. Evet, offroad yapıyoruz şu anda. Yankı başarıyla Rexx'i otomatik vites bir arabayı sürmüştü. Tabi gaz, fren, pedal, debriyaj, bütün pedallar bana aitti arkadaşlar. Bugün Yankı'ya arkamda gördüğünüz Cico'yu yani 106 GTI'yi sürdüreceğiz arkadaşlar. Bu tabi çok daha hızlı bir araba, çok daha atik bir araba ve her şeyden öncesi araba manuel arkadaşlar, otomatik değil. Bakalım Yankı neler yapacak arkadaşlar. Ben de çok merak ediyorum. Kendisi de çok heyecanlı bu arada. Onu da ufaktan geçen haftalarda bir çıtlatmıştım. Şimdi ben Cico'ya biniyorum ve doğru bizim evimin otoparkına iniyoruz. Otoparkta onları karşılayacağız. Annesiyle birlikte gelecekler. Hadi bakalım başlayalım. Boom. Şimdi diyeceksiniz ki arkadaşlar neden otoparka geldik? Bugün değişik bir başlangıç yaptık böyle. Selma Yankı'yı okuldan almaya gitti arkadaşlar. Okuldan aldıktan sonra da genelde geldiği yer -2 oluyor tabii. Arabayı buraya bırakıyor eve geldiğinde. Bugün de eve gelecek, ondan eminim. O yüzden de ben direkt otoparkta karşılayayım dedim. Normalde Selma şey dedim, hani işte geldiğinizde ben evden gelir alırım size ama direkt otoparkta alacağız onları. Çünkü Selma'nın arabasına da ihtiyacımız var. Aa gelmişler. Ana. Aa gelmişler bunlar. Ana. Zaten iki araba ineceğiz. Arabayı çekelim, eve çıkalım o zaman. Evden bunları alalım. Oğlum ne çabuk geldiler ya. Allah Allah. Haydi bakalım inelim o zaman. Gidelim evden alalım onları. Gidiyoruz. Allah'ım yarabbim yetişeceğim dedim. Yetişemedim ya. Nasıl oluyor bu iş anlamıyorum vallahi. Yani var ya, ya 3 dakika önce girdiler eve ya 5 dakika önce. Bak soracağım şimdi. Kesin öyle bir şey. Koş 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 yetişelim. Evet. Ulan ya insan bir bekler aşağıda ya. Ulan Seloş bizi boşu boşuna yukarı çıkarttı, görüyor musun? Bak bak kaç dakika önce girdiniz? Kaç dakika önce girdin?
Ya çıktık. Bir daha indik. Kargoyu unutmuşuz.
Oğlum sen nasıl bu kadar erken gelebildin?
Yetişemedim mi?
Yetişemedim.
Hep böyle geliyorum.
Babam gel buraya.
Şu çöpe atayım leş gibi.
Sen ne videosu çekeceğimi söylemedin değil mi Yankı'ya? Tamam.
Söyleme.
Hı, çok güzel, bayıldım ona, söyleyecektim sana. Fotoğraf makinesi yapmış arkadaşlar Yankı. Lego'dan getir bakayım onu.
Vlog kamerası.
Vlog kamerasıymış arkadaşlar. Nasıl başarıyor bunu anlamıyorum yani. Böyle şeyler yapıyor arkadaşlar Yankı. Vallahi helal olsun sana. Dur bir poz ver bakayım. <laughs>
Şunu açacağım ama 2 dakika.
Ya Seloş ya, Allah'ını seversen ya. Artık bıktık usandık senin bu şeylerinden ya.
Ya tabii ki tekrar açacağım. Dur bir dakika dur.
Kafayı yiyeceğim ya.
Yankı'yı aldım nasıl?
Bakayım güzelmiş. Yankı bak, giydir işte. Giydir.
Yankı nasıl?
Giyeceğim mi Yankı?
Bence tam baksana.
Bence direkt giy. Şu an üstündekiler uyar. Gel.
Ama mont da giyecek mecbur üstüne.
Tamam giyer. Hadi gel. Gel bakalım. Mont da mı giyecek? Giymişse arabada duracağız ya.
Hayır hayır olsun.
Hey Allah'ım ya Rabbim ya Resulallah'ım ya. Bu kadın var ya beni var ya bak şurada bir şey görüyorum yine ya.
Ay çok güzel oldu.
Ne gör?
Ve ben sana bir şey söylüyorum. Bir dakika, kaç yaş biliyor musun?
<laughs> Bak da ensine bak.
Cico 12 yaş.
<laughs> Ne?
12 yaş şu an bildiğin. İyi ki de büyük almışım.
Evet, iyi ki de büyük al.
Anca olur çünkü.
Oo harbiden tam bir Amerikalı rapperlara benzedim dostum.
Baksana 12 yaş.
Ya o ne Allah'ını seversen ya.
Ya ne yapayım, düştü kafam.
Nereye gidiyoruz biz Selma? Video çekimine gidiyoruz. Hareketler, gözlükler falan.
Ay ne var?
Hep bir artistlikler.
Aa gözü takılmaz mı yani?
O gözlük bu arada bana yakışır. Ver onu bana. Versene. Bir ver abi görsün abi. Arkadaşlar tak tak sen de görsünler.
Ya ben takayım bir ben de görsünler. Sen de sonra ne kadar yakışmadığına görsün.
Tak kardeşim tak. Tak kardeşim tak görelim. Gördük. Şu an hepimiz gördük. Bir de baba takıyor bak şimdi. Hop düşüyordu.
Büyütme bak ha gözlüğü.
Nasıl büyüteceğim ya? Bak şimdi babaya.
Ah büyüdü bile.
Oh yeah baby.
<laughs> Ne küçük küçük kaldı.
Nasıl Yankı? Güzel oldu mu? Heh, bak. Tamam ben takıyorum bunu ya.
E değil mi? Saçma, ver gözlüğümü, büyüyecek bak.
Al. Büyütmeyeyim. Aynada bakayım ama ya bir.
Hadi bak bak.
Vallahi bak bakamadım.
Aa.
Evet. Eksik ineceğiz. Sizin arabanın anahtarını aldın değil mi?
Ha?
Arabanın anahtarını aldın.
Aldım. Ne yapacak ki benim arabam?
5 kişi benim 106'ya nasıl bineceğiz?
Ha.
Sürte sürte gideriz her yere. Aynada bir bakayım kendime. Ya şu montu alması olmuyor mu ya? Şu havanın güzelliğine bak abi. Her yer güneş.
Üşüyorum diyerek geldi eve.
Ne yapacağız mı? O zaman burada söylüyorum arkadaşlar. Bugün Cico'yu sana sürdüreceğim. <laughs>
<laughs>
Hadi bakalım o zaman binelim. Oğlum gözlüğe baktım. Oğlum bu ne lan? Oğlum bir dakika, robotik değil miyim?
Ben neyim ya falan ha?
Çok robotik değil miyim?
Sen niye o sarı sarı gözlüğü niye takmıyorsun sen?
Oğlum bir dakika bir şey diyeceğim. Sen bu bana çok yakışmış. Sen söylemiyorsun da bu bana çok yakışmış.
Ay saçmalama.
Kardeşim şun ara şuna baksana abi.
Arkadaşlar siz şöyle yakışmadı bence, olmadı yani.
Robot adam ya. Buna Cyclops Cops.
Ben takacağım bir de. Dur aynada bir bakayım.
Bak bu kendine bak, bir de bana bak ya. Ha kapanıyor.
Ay bana yani. Yine ben. Cici sana vermedim yani onu.
Takarım ha.
Şimdilik takacaksın tak.
Tamam takacağım.
Ha.
Şimdilik takacağım. Para vermeyin ama ben bunu takarım.
Ver ver. O zaman ben de dur.
Arada takarım. Yani bir gözlük bir adam için yaratılmış ya.
Asla vermem.
Resmen yaratıcısı kimse yapan bana yapmış bunu ya.
Hı.
Oha. <laughs> Bu da şey diyor ki Grand Theft Auto'da var ya böyle zıplıyor karakter, biliyor musun? Hani yolda giderken bir anda yanlışlıkla X'e basıyorsun. Böyle bir şeyler yapıyor.
Ay
Sonra başlıyor böyle böyle yürüme. Ne?
hani sen ekside kalma, eksi üçte kalma videosu şuradan çıkışı yapsana onu bir.
Şöyle birini çıktığını düşünsene Selma. Ha buradan mı çıkmıştım?
Evet, şuradan galiba.
Bak siz oradaydınız, kamera oradaydı.
Buradan değil miydi ya, buradan?
Tam burada işte böyle yapmıştım.
Buradan. O kemeri kapalı.
Tam şuradaydınız. Ben şöyle.
Böyle değil miydi? Bir de altta da gerilim müziği var tabii.
Yankı geri alıp alıp izliyordu orayı.
Hatırladın mı Yankı onu? Yankı çok severdi onu arkadaşlar, o sahneyi. Şimdi Seloş, siz isterseniz buna binin. Yani sen daha doğrusu. Aa ya da ya Enes siz de ona binseniz.
Gözlüğümü alsam mı artık senden?
Ha, yok 306'ya şeye 3008'e. Kral takayım mı ya şuraya gidene kadar be? Sen taktın zaten, ne yapacaksın?
Ya başına bir şey gelir diye korkuyorum yani.
Kız ne gelecek? Gelirse 10 tane alırım sana, ne olacak?
Alamazsın, aynısı yok. O çok eski sezon.
Tamam, o eskileri severiz. Yankı sen benimle mi geleceksin? Hadi gel. Atla babam. Atla babişko. Bakalım sürebilecek misin Yankı? Manuel araba öyle otomatiğe benzemez kardeşim. Otomatikte gaza basıyorsun gidiyor. Böyle değil. Arkadaşlar bu arada Enesler Selma'nın konuğu olacaklar arabada. Selma'dan. Çünkü niye kardeşim? Cico'yu çekecekler, bizi çekecekler. Ben de gözlüğümü de taktım. Camdan size artist artist pozlar vereceğim. Ne gülüyorsun ya? Gelmez bir şey gel. Başına en fazla kosif gelir kardeşim. Kardeşim ne yapıyorsun? Abla geç. Geç abla geç. Geç abla. Geç. Geç gidiyoruz geç.
Son gaz. Hızla devam eder, yok bize tümsek, full bas. Vurur kafanda bir yaratırız enkaz. En pahalı verse'ün öldün alçak elde yok haklı bir sebebim bana küsecek. Tap tap damardan akmadı kanım ben istemedim.
Seloş ne yapıyorsun birader? Solladın beni, güzel solladın. Bravo sana. Öğrenmeye başladın mı şoförlüğü?
Belirsiz tanım gerekmeyen her kötü yorumun sürekli arkada kalın.
Ya bir huzur yok mu kardeşim? Arabada mı süremeyeceğiz ya? Ya bu nedir bu kamerayı çekin ya. Çek şu kamerayı. Bu nedir ya?
CK finalde en tepe yüksek son gaz. Hızla devam eder, yok bize tümsek, full bas. Vurur kafanda bir yaratırız enkaz. En pahalı verse'ün öldün alçak elde yok haklı bir sebebim bana küsecek durmaz.
Nasıl solluyorum ama? Ha? Güzel duruyor mu? Dikkat et ama. Ne diyorsun ya?
Kafanda bir yaratırız enkaz. En pahalı verse'ün öldün alçak elde yok haklı bir sebebim bana küsecek. Tap tap damardan.
Arkadaşlar bu arada Yankı'ya arabayı aynı Rexx'i sürdürdüğüm yerde geniş, boş, hiçbir trafik engelinin olmadığı, aynı zamanda kimseyi riske atmadığımız yerde sürdüreceğiz. Bilginiz olsun.
Paralar sığmaz tabutuna göt kurtaramaz. Yakarsa lastiği, kıyak bir arsi. Kaçışta gelirse tersi, koşarak mersi mersi de. Yakarsa lastiği, Kırdım kalemi eyvah, sıra şimdi kimde heyha. Adını kazıdım elimin içine, duvara boyadım renkler hat. Kırdım kalemi eyvah, sıra şimdi kimde heyha. Adını kazıdım elimin içine, duvara boyadım renkler hat. Bakınca gördüm her yer siyah.
Evet arkadaşlar, mekana geldik. Aynı yerdeyiz. Tabi burası her zaman değişiyor sürekli olarak. Çünkü kurban bayramlarında işte hayvanlar oluyor fazlaca. Böyle çok değişiyor. <laughs> Bu sefer geldiğimizde değişik bir şey görmedik. Çok da güzel. Çok da masum.
Hala gözlük niye çıkarmıyorsun ya?
Kardeşim yakıştığını gördüm. Oğlum böyle özgür yerlerde vallahi bak uzun zamandır böyle boş alanda video çekmiyoruz ya, çok hoşuma gidiyor. Bağırıyorum, çağırıyorum, deliriyorum. Rahatım yani, anladın mı? Hep böyle bir yerlerde kısıtlı hissediyorum kendimi.
Aa evet.
Ben doğanın adamı, hayvanım lan ben.
Geldi bana. Ben de diyorum ki birileri var herhalde orada.
He? Nerede?
Oralarda.
Futbol oynuyorlar, maç var.
He tamam, yine varmış.
Arkadaşlar şimdi biz arabanın içinde gerekli kamera ekipmanlarını sizlere görüntüyü çok daha net, çok daha güzel bir şekilde verebilmemiz için ayarlayacağız. Çekime başlayacağız. Bakalım Yankito manuel spor arabayı nasıl sürecek? Tam 7 yaşında adam 106 GTI kullanıyor arkadaşlar. Daha ne olsun? Evet arkadaşlar, sıra vakit geldi. Hazırız. Her şeyimize hazırız. Artık arabaya geçme vakti. Hadi bakalım çocuklar, atlayın arabaya, gidiyoruz. Arkadaşlar yani <laughs> kusura bakmayın da ya kızdıracak hali yok arkadaşlar. Boyu yetmiyor. Tamam, araba onun ebatlarında biraz güzel duruyor, yakışıyor ona gibi durursa da tabii ki de benim kontrolümde olacak her şey. Gaz, fren, pedal her şey bende arkadaşlar. Baksana vites zorluyor bak. Bak. <laughs> Evet Yankı. Yankıcım sen şimdi çık bakalım. Sen çık. Ne sandın yani? Arabayı daha bu yaş sana vereceğim mi sandın Yankı? Yok artık. Yok artık. Hadi bakalım Seloş gel. Gel. Evet gel.
Ben mi geliyorum?
Gel kucağıma gel şimdi bakalım. Ay ay vay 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 vay. O kapatıyor. <laughs> Evet arkadaşlar, tabii ki de takıyorsun.
Kemerimizi takmıyor muyuz?
Tabii ki de takıyorsun Seloş. Ne olur ne olur ne olmaz. Her şey hazır. Ellerini şey yap. Şunu geçir. <laughs> Tam bak, dur şu ortada. Heh şöyle dur Seloş. Durun arkadaşlar şimdi. Dur. Heh, şimdi Yankı için hazırız arkadaşlar. Yankı'ya arabayı sürdüreceğiz. Yankıcığım bu araba Rexx'ten farklı biliyorsun değil mi? Otomatik vites değil bu. Normal manuel bir vitesimiz var. Gaz, debriyaj, fren ve gaz benim kontrolümde olacak arkadaşlar. Tabii ben böyle basacağım. Yankıcığım biraz koltuğu öne alacağım. Bir saniye. Tamam ki ben rahat basayım. Şimdi ben her şeyi ben kontrol edeceğim. Sana önce arabayı sürdüreceğim, tamam mı? Ya Seloş'um hazır mısın? Yankı çok gazlanma geriye bana doğru. Tamam, ışığı da açayım. Arabayı önce sen çalıştıracaksın Yankı. Arabayı ben boşa aldım şu anda. Tamam mı? Şu an çalıştırayım. Çevir böyle, basılı tut. Çevirerek. Çevir. Aferin lan sana. Görüyor musun nasıl çalıştırıyor?
Ne, gidelim mi?
Hadi gidelim.
Şimdi debriyaja bastım.
Yavaş gidelim.
Arabayı vitese al bakalım Yankı. Nasıl alıyorduk? Birinci vites nerede? Bak burada yazıyor her şey.
Bizim.
Önce kendine çek.
Bak bir burada bak. Bak ortadasın, ne yapacaksın? Şöyle bir L yapacaksın. Yap birine, yap birine.
Hop ileri.
İt it it, korkma. Korkma. Sol it.
Git.
Heh. Şimdi ben ayağımı da debriyajdan yavaş yavaş çekeceğim.
Evet bire takmış.
Sen biraz dik dur, dik dur. Bu mu darlatıyor seni? Dur şunu şöyle alayım senden. Belinde kalsın, tamam. Şimdi hazır mısın?
Evet ama yavaş süreceksin ilk baş.
Çekiyorum. Tabii ki de, tabii ki de, tabii ki de. El frenini ben indirdim. Biraz sert. Evet, şu anda gidiyoruz arkadaşlar. Yankı şu anda hareket etti. Yankı böyle düz gideceğiz. Sonra ileriden dönüp arka şuradan döneceğiz yine. Rexx'de de yaptığımız gibi, tamam mı? Önüne bakıyorsun. Hiç yoldan ayırmıyorsun. Sol yapacağız.
Evet, hep yola bakıyorsun. Yani
Sol yapacağız. Enes dikkat edin. Evet, sol yap şimdi bakalım. Bakalım, bakalım unutmuş musun bir kere? Onu göreceğiz. Bir kere unutmuş mu onu göreceğiz arkadaşlar. Onu görmüş olacağız. Bu arada harbiden tecrübeli sürmüyormuş ha.
her yıl bir kere şey yapıyor ha.
Evet, her yere itiyor. Bir dahaki bırak şimdi, düz bırak, karşıya geçip şu araya gireceğiz şimdi.
Bir tane.
Evet. Şimdi arkadaşlar şöyle bir şey de var. Şöyle biraz daha çevireyim kamerayı, Yankı'yı iyi görün. Baya baya sürüyor şu anda. Çevir sola, çevir sola. Çevir, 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 çevir. Evet, aferin sana oğlum. Aferin sana oğlum. Düz devam et, düz devam et. Düz ne yapıyorduk düz olması için? Bırakıyorduk değil mi? Bak hemen bırakıyor arkadaşlar.
Bak evet.
Gördün mü?
<laughs>
Sol yap Yankı, yolu ortala. Düz devam edelim. Tamam, bırakma. Direksiyon bırakılmaz hiçbir zaman. Topla, topla, topla. Sola çevir, sola çevir, çevir iyice toplasın. Heh. Bu biraz daha ağırdır bir de Rexx'ten. Rexx'ten daha ağırdır. Düz devam et, şu ileriden dönelim. Devam et. Topla, sağa dön. Şu yola gir. Şu yola gir. Şimdi burada da şeritler falan da belli olmadığı için Yankı için sıkıntılı oluyor.
Şu direğin orada. Evet.
Evet. Evet. Direksiyonu iyi tut.
Wow.
İyi tut. İyi tut. Sola, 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 sola.
Yankıcı.
Sola, sol orası mı Yankı? Kime çektin sen acaba? <laughs> Sol çevir. Çevireceksin Yankı, dönmüyor araba.
Aa, çevir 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 Yankı.
Aa Yankı.
Ay.
Bak böyle şeyler yok, hata yok. Topla şimdi, düzelt. He? Biraz mücadele vereceksin. Hep lüks arabalar, böyle hidrolik direksiyonlar olmaz. Sağa çevir. Şu yolu al. Geniş alacağız, böyle döneceğiz şimdi, tamam mı? Geniş alacağız, döneceğiz. Tıpkı şey gibi.
Birazcık genişsin.
Evet, çevir şimdi sola. Çevir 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 çevir. Hızlı çevir. Çok çevireceksin.
Çevir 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 çevir.
Çevirsene. Devam et ha.
Evet çevir.
Bak topla biraz. Şöyle şöyle geç ha. Şimdi çevir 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 çevir. Evet. Evet.
Çevir.
Aferin oğluma.
Tamamen.
Aferin oğluma.
Evet.
Çevir çevir çevir. Ne yapıyorsun?
Çevir.
Duvara mı vurduracağım bizi Yankı?
Tamam.
Af topla. Şimdi bırak.
Şimdi topla düzle.
Evet.
Evet.
Evet. Şimdi şurada önümüzde taşlık var. Taşlığın oradan sağından geçeceğiz.
Hayda.
Geç bakalım Yankı, nasıl geçiyormuşsun görelim. Şu anda birinci viteste gidiyoruz arkadaşlar bu arada. Bravo Yankı. Aferin, bak nasıl sürüyor gördün mü?
Evet.
Tabii hidrolik olmadığı için biraz şey yaptı onu.
Sert geldi.
Sert geldi. Hafif kum var orada. Biraz ne yapıyoruz? Sola çeviriyoruz. Bravo sana. Bravo sana. Bravo sana.
Şu kumun etrafına dönse ya mesela.
Evet. Kumun sağından mı gidecek?
Ha, sağdan girip ama benim arabaya vurmadan Yankıcığım.
Kumun sağından gidecek.
Hayır, hayır.
Aa, vuracak. <laughs> Aferin Yankı. Bak şu anda bak arkadaşlar ben hiçbir şekilde müdahale etmiyorum.
Atabilirsin mesela. Sürekli dönebilirsin Yankı buradan mesela.
Bu arada Bazı arkadaşlar bir şey söyleyeceğim. Bu arada bazı arkadaşlar yorumlara şöyle bir şey yazmışlar. Bir tane yorum gerçi çok fazla yok da. Neymiş arkadaşım? Ani bir durum olsa o çocuktan başka kimse zarar görmezmiş. Ulan zaten normalde biz üçümüz arabaya biniyoruz. Yine ani bir durum olsa tabii ki de çocuk önceliğimiz bizim olacak ama dediğiniz gibi. Ama bu zaten bundan farkı yok ki, bomboş bir alandayız. Bütün kontrol bende.
Bomboş zaten. Hani kontrol sende zaten.
5'le gidiyoruz ve Yankı sadece direksiyonu kontrol ediyor.
Evet. Yani frene de basabilecek durumda olan sensin zaten yani.
Aynen öyle, aynen öyle. Hadi bakalım Yankı şimdi. Yankı'cığım şimdi böyle böyle ineceğiz, tamam mı? Yine dediğim gibi bütün gaz, fren, debriyaj zaten Yankı o manuel olarak sürmeyi bilmiyor arkadaşlar. Ama şöyle bir şey var. Yankı çok hızlı öğrendiğini düşünüyorum.
Yalnız ben sana bir şey söyleyeyim mi? Onu ben bile unuttum şu an. Manuel araba kullanmayı tabii.
Manuel sürmüyor. Sana da sürdüreyim bir gün o zaman.
Bir gün yaptır bana da.
Sürsün mü Selma da arkadaşlar?
Süreyim mi?
Ne diyorsunuz?
Süreyim mi arkadaşlar?
Like atmayı. Bu arada bir şey daha söyleyeceğim. Adamlar demişim ki işte 10 bin 20 bin like gelirse ikincisi gelecek. Al işte. Hemen geldi.
Ama bak şöyle bir şey.
23 bin like gelmiş.
Ha.
7 yaşında, 6 yaşında Rexx araba sürdüğüm videosuna.
Bravo. Gerçekten iyi gelmiş ama.
Aynen. Burada atacaklar değil mi arkadaşlar?
Evet ama gelirse ben süreceğim değil mi?
Yankı artık ne kadar rahat yalnız. He? Tabii gelirse 20 bin like gelse Selma'yı alıyorum getiriyorum.
Ama tamam ama ben...
Aferin oğluma. Aferin paşama. Biraz hız yapayım mı Yankı? He diyor ya.
Ha?
Hayır ben sürerken bana diyor ki hız yapma diyor. Aradan gir bakalım şu aradan. Aradan sola gir. Şurada biraz hızımızı arttıralım bakalım. Yani şu egzozu bir duyalım ya. Filtreyi topla. Topla düzelt. Düz yap. Evet. Basıyorum yavaş yavaş. Top direksiyonu düz tut. Düz tut. Bak sola gitme. Sağdan.
Ya!
<laughs> Nasıl Yankı?
Yapma! <laughs> Güzel.
Güzel değil mi? Güzel. Şimdi buradan mı döneceksin? Kumun oradan mı? Tamam.
Korkutmayın beni Cico.
Korkacağım bir şey yok ya. Kontrol bende.
Korkuyorum, ne yapayım ama yine de.
Kontrol bende.
Tamam evet ama direksiyonun kontrolü onda.
Bak bak nasıl çeviriyor bak. Bak aslanıma bak, topla. Evet bravo sana.
Aferin Yankıcığım.
İlk şey yaptığında böyle bu kadar çevirmiyordu falan.
Evet.
Niye öyleydi Yankı anlamadım ama. Topla şimdi Yankı. Düzelt. Hayır buradan mı gideceğiz?
Ya!
Tamam güzel güzel.
<laughs>
Buradan gidelim. Evet. Devam et. Direğin etrafından döneceğiz. Şimdi iyi toplamam lazım. Bak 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 velete bak bak.
Bak bak.
Velete bak velete.
Şuna.
Topla şimdi topla, dümdüz gidiyoruz.
<laughs>
Basacağız biraz. Solda. Borunun solundan, borunun solundan gideceğiz. Topla topla yiyeceğiz. Döndür biraz daha dönsün. Evet. Yola sok arabayı. Evet. Önüne bak. Topla direksiyonu sağa doğru. Evet. Düz yap.
Ya Yankı. Ya ne yapıyorsunuz be?
Heh, çevir çevir. Şimdi düzelt direksiyonu. Bak yola bakarak düzelt. Heh, evet hızlanıyoruz.
Aa!
<laughs> Yankı'nın hoşuna gidiyor yalnız.
Ya Cico.
Gram şey yok çocukta.
Evet çok fena alıyorum Yankı.
Fırlama. İkiye aldım Yankı. İkinci testi sürüyoruz şu anda. Bu arada arkadaşlar bir şey söyleyeceğim. Yankı'yı ben az önce denedim. Hatta biraz sonra deneyeceğim. Görüntüleri de çekeceğim sizlere. Ayakları gaz falan debriyaja değiyor. Muhtemelen Yankı yaza kadar 1-2 santim daha uzayacağı için muhtemelen yakın zamanda da Yankı'ya bu arabayı gerçekten kendine sürdürtmeyi denemeyi düşünüyorum. Biraz da boyu yettiğine emin olduğum zaman. Şu an yetmiyor ama yakın zamanda yetecek diye düşünüyorum. Sürdüreyim mi bu de? Size de sorayım.
Kardeşim! 7 yaşında adam 106 GTI kullanıyor arkadaşlar ya. Böyle bir şey var mı ya? Sen yoluna bak sen. Adam baya baya sürüyor arkadaşlar. Güzel sürdü bence.
Yankı bravo sana.
Vallahi güzel sürdü. Çok güzel sürdü.
Evet, çok güzel, güzel.
Çok tatlıydı. Yankıcığım in bakalım şimdi. İn bakalım babacık. Hadi bakalım.
Ben inmiyorum.
Tamam sen inme. Yankıcığım şimdi otur bakalım. Bir arkadaşlara göstereyim. Biraz önce söyledim içeride ben. Otur şimdi. Otur. Direksiyonunu öne alacağım. Bakın şimdi koltuğunu öne alacağım. Direksiyon diyorum ya. Koltuğunu öne alacağım. Otur. Heh. Şimdi koltuğunu öne alacağım iyice. En önde. Tamam mı? Şimdi varsayalım şu bir dakika. Şu koltuk kalkıyor muydu? Aynen. Bu da kalkıyor. Tamam.
Yapıştı direksiyonu çocuk.
Tamam. Bak arkadaşlar görüyor musunuz bilmiyorum şu an. Görülüyor mu oradan?
Bir dakika. Evet.
Tamam. Hatta daha da öne alabiliyorum. Evet. Debriyajı sonuna kadar bas bakalım. Dibine kadar bas bakalım. Bas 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 bas. Evet basabiliyor arkadaşlar gördüğünüz gibi. Frene bas şimdi sağ ayağınla. Frene bas sağ ayağınla. Basıyorsun. Diğer onun yanındaki gaza bas bakalım sağ ayağınla. Yani bu kadar basmasına zaten gerek olmayacak. Bir tek debriyajda belki şey olacak. Orada da 1-2 santim falan boşluğu kalıyor galiba arkadaşlar. Onu da hallettiğimiz zaman yani sen bence Yankı birkaç ay içerisinde bu arabayı kendin sürebilirsin gibi geliyor bana. Zaten böyle baktığım zaman da şey yapmıyor yani. Sırıtmıyor yani.
Sırıtmıyor, cüceye gidiyor.
Çünkü ufak ya araba. Muhtemelen sen bu arabada öğreneceksin. Ben de bir Peugeot'da öğrenmiştim araba sürmeyi. Sen de bunu da öğreneceksin galiba kardeşim. Yankıcığım nasıl buldun?
Çok güzel.
Spor araba 106 GTI. Tabii daha egzoz taktıracağım. Eğer o dönem belki istersin dersin ki baba egzozu da gazlamak istiyorum kardeşim dersen o zaman da sürdürebiliriz arkadaşlar. Öyle arkadaşlar. Gözlüğüm de güzelken takayım şöyle hafif güneş geçmeden. Ne var ya? Yakışıyor, yakışana vereceksin.
Ya ne var, güneş bitti, kalmadı güneş falan.
Öyle arkadaşlar, umarım videoyu beğenmişsinizdir. Dediğim gibi bir önceki videoya 20 bin, 23 bin like gelmiş. Hemen dedim hemen ikincisini çekelim. Buna da böyle bir 20 bin, 30 bin yapıştıralım abi. Hemen bunun da yenisi gelsin arkadaşlar. Bu sefer sırada Selma var.
Aynen.
Selma ile arabaları değiştireceğiz. Selma 106'yı vereceğim arkadaşlar. Sür bakalım bir kardeşim, bir gazla bakalım, bir tokatla bakalım yapabileceğim mi? Öyle arkadaşlar, Yankı'da zaten dediğim gibi yakın zamanda manuel olarak arabayı gerçek anlamda sürdürmek için bir eğiteceğim. Biraz daha boyunun uzamasını bekliyorum. Kendinize iyi bakın. Videoya like atmayı, aşağıdan kanalıma abone olup beni milyon abone yapmayı ve bir de gülmeyi unutmayın. Kendinize iyi bakın. Bye bye. Pa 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 pa.